O adam kim oluyor? Bu ne cüret ya?
Canım benim.
Kolay gelsin.
Sağ ol bey.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Demir Bey.
Bir sorun var mı?
Bir sorun yok.
Güzel. Hüseyin? Artık o kolluklardan tekini çıkarman gerekiyor.
Yok olmaz, daha korkuyorum.
Sen çıkar. Bak ben buradayım. Bekliyorum hadi. Hadi at bakayım bana. Heh. Hadi yüz bakalım şimdi. Bak. Tek kolla gayet güzel yapabiliyorsun. Hadi ötekini de at gitsin.
Olmaz.
O zaman hadi çık sudan da havasını indirelim biraz. Gel. Gel. Suya iyice alışman için bir aşama daha. Gel bakayım. Hop. Heh. Böyle batmazsın merak etme. Hadi bakalım.
Batsam bile sen kurtarırsın.
Önce kendine güveneceksin, sonra başkasına. Hadi gir yeniden suya. Hadi bakalım.
Uf Demir abi yüzüne ne olmuş öyle?
Hadi hadi. Devam demedik mi? Kaytarmak yok hadi.
İlkbaharda da burada olursan her tarafın kır çiçekleriyle dolu olduğunu görürsün.
Benim yanımda bir kır çiçeği var zaten.
Teşekkür ederim.
Sorunun cevabına gelince... Sanırım ilkbaharda da burada olacağım.
Sahi mi?
Gidersem üzülür müsün?
Gitmeyeceğine göre.
Başıma gelene bak. Bu şehirden hiç ayrılmak istemiyorum. Antakya'ya geldim ve her şey değişti.
Kerim! Kerim! Kerim iyi misin? Kerim! Dur, yavaş!
Yeni bir köprü mü yapacaksın abi?
Hayır. Bu köprüyü yenileyeceğiz. Daha sağlamlaştıracağız ki sen üstünde rahat rahat koşup oynayabilirsin.
Ben de büyüyünce sen gibi köprüler yapabilir miyim?
İstersen neden olmasın?
Yol kapalı, geçemezsiniz.
Lütfen yolu açın. Kestirme yolu kullanmam lazım. Çok acil bir durum var.
Emir böyle, açamıyoruz yolu.
Bakın bir kaza olmuş. Birinin ayağı tilki kapanına sıkışmış. Kırık bile olabilir. Hemen yetişmem lazım. Yolu hemen açın.
Ne oldu? Sorun nedir?
Yol kapalı diyorum, anlamıyor.
Çok acilse açalım, işinizi halledin.
Çok acil. Ablamla Kerim yürüyüşteyken Kerim'in ayağı tilki kapanına sıkışmış. Sanırım durumu kötü.
Neredeler şu anda?
Reyhanlı'nın arka taraflarında. Ya bakın acilen gitmem lazım.
Hemen gidelim.
İsterseniz benim arabama gelin. Yani sizin aracınızın o bölgeye girmesi zor.
Yolu açın hemen.
Peki Demir Bey.
Buraya ambulansla giremez ki. Cep telefonu bile zor çekiyor.
Kimseye ulaşabildin mi?
Hı hı, Asi'yi aradım. Geliyormuş.
Ah, tamam artık olan oldu. Yapacak bir şey yok, sakin ol.
Hadi Asi ya, hadi.
Ah.
Normal bir şey mi bu? Tilki kapanına yakalanmak.
Şanssızlık diyelim.
Anlaşılan burada öğreneceğim daha çok şey var.
Umarım kırık yoktur.
İkisine de ulaşmak imkansız.
Buralarda telefonlar genelde çekmez. Zaten birazdan oradayız.
Direksiyona ben geçebilirim istersen.
Yok, ben hallederim.
Sen bu tarafa gel.
Tamam.
Kemerini taksan iyi olacak. Yol çok berbat. Bir de seninle uğraşmayalım. Güzel. Bir aferin hak ettin.
Siz isterseniz önünüzdeki yola dikkat edin.
Cemal Ağa'nın en değerli torunu sen misin? Sanırım İhsan Bey'in en gözde kızı sensin. Buna rağmen çevrene yıkılmaz duvarlar örmen tuhaf.
Söylemiştim. O yıkılmaz duvarlar aslında sizinle bu topraklar arasında.
Dün olanlar hiç hoş değildi Asi. İlla dost olmamız gerekmiyor.
Ama ikimiz de sakin olabilirdik. Şimdiki gibi mesela.
Çabuk gitmek için gaza basmak gerekiyor. Gecikiyoruz.
Biraz daha sabret olur mu?
Ah.
Çok mu acıyor?
Acısına alıştım ama sen sakin duramıyorsun ki.
Ben sakinim de talihsizliğimize kızıyorum. Asi niye bu kadar gecikti ki?
Geciksin boş ver. Biraz daha baş başa kalırız seninle.
Hah, geldi. Hadi gel. Kalkabilecek misin?
Demir'le beraber gelmişler.
Bu iyi işarettir umarım. Ah, tamam, tuttum seni.
İyi misin?
Fena değil. İdare eder.
Çok geçmiş olsun.
Dur, yavaş.
Ne oldu? Nasıl oldu da birlikte geldiniz?
Yavaş, dikkat.
Hadi yola çıkalım hemen.
Haberi duydunuz mu?
Hayırdır?
Desene hadi, ne duruyorsun?
Ayağınız kırık.
Yapma ya. Abi mahvolduk şimdi. Aman sakın ameliyat gerekli falan demeyin doktor bey.
Merak etmeyin. Açık kırık değil. Sadece kemikte çatlak var. Kısa zamanda ayaklanır, tek koltuk değneğiyle yürüyebilirsiniz.
Benim İngiltere'deki durum işte. İki haftada çıkarıyorlar alçıyı.
Aman abi ya of. Alçı koltuk değneği falan çekilecek şey değil yani.
Siz de yaralanmışsınız.
Bir kaza diyelim.
Benim kazamla hiçbir ilgisi yok, onu belirteyim.
Neyse, hastaneden de çabuk kurtulduk.
Bu meseleden de ucuz kurtulduk Defne. Ne yürüyüşmüş bizimki ama.
Defne, iyi misin?
İyiyim baba.
İyisin, tamam, ne oldu?
Kerim Bey'in ayağı tilki kapanına bastı da.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şey, etrafı gezerken, yani çevreyi gezdireyim demiştim. Misafirine de olsa değil mi? Sonra birden kapan işte.